Merhaba arkadaşlar. Videoyu önemli bir duyuruyla başlatmak istedim. Çünkü tekrar modu ve izleyici modu sonunda Wild Rift'in yeni güncellemesiyle beraber oyuna katıldı. Bu da ne demek? Artık sizin maçlarınızı izleyip analiz etme şansımız var. Aynı zamanda turnuvaları izleyici moduyla YouTube kanalımızdan sunma şansımız var demek. Bu bağlamda eğer ki diyorsanız ben daha iyi oynamak istiyorum, bilgim dahilinde yardımcı olmak için sizin maçlarınızı analiz edebilirim. Bunun, bunun için arkadaşlar yorumlara nick bırakıyorsunuz. İletişim için de D C'ye geliyorsunuz. Ben bizzat sizi kendi hesabımdan ekliyorum. Daha sonrasında maçınızı seçip analiz ediyorum. Farklı liglerde farklı kişilerin maçlarını analiz edeceğiz. Daha sonrasında da YouTube'dan paylaşacağız. Ya isterseniz gelişirsiniz, bunları izleyip istemezseniz sadece fikir alışverişi olur. Öyle iletişimde olmuş oluruz. Bu bağlamda arkadaşlar böyle bir etkinliğimiz var. Ayrıca turnuvalar ve analizlerin de sunumunu direkt benle Fatih yapacağız. Böyle etkinliklerimiz de olacak. O bağlamda da analiz ve turnuvalara katılmak için mutlaka bana link bırakıp D C gelmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Öptüm. Bye. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir League of Legends Wild Rift oynanış videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün ellerimde Corki var. Yanımda da Fatih var arkadaşlar. Graves aldı. Onu Fatih nick ile göreceksiniz bundan sonra. Kendisi güzel bir nick gibi belirledi kendi için. Kader kelimesi ve isminin birleşiminden oluşan çok hoş, çok özgün bir nick. Ben çok beğendim. Umarım kendisine uğurlu gelir. Bakalım bu güzel maçı taşımayı başarabilecek miyiz? Hep beraber görelim arkadaşlar. Ya şu Orianna'nın build'ini ben de denemek istiyordum biliyor musun? Bir onu deneyemedim, ona üzülüyorum. Şunları yerine. Oha lan! Ben diziliş yaparken herif bir tane vurmuş kafama bile. Şeref haysiyet yoksun adam senin.
O ne biçim küfür ya? Çekiyorsun onu. Yeah. Pis. Ağır kaçmaz mı? Bilmem, bir vur git bakalım.
Ama kanka Orianna ile böyle geride kabul etmemelisin, yine haberin olsun. Bilmiyor mu lan acaba bu herif Orianna'yı?
Olabilir.
İnşallah bilmiyordur ya. Vallahi hiç pro oyuncu çekemem şimdi. Leş gibi oynasın. <laughs> Versin bedavadan bütün eloyu, emelim gidelim ya. Ya bırak beni, alma sıçramı ya. Alma ya. Almadın. Tamam. Wukong arkasında. Kanka buraya bir müdahale lazım ya.
Geleceğim şu gagaları alayım.
O oynatmıyor beni.
Gir kanka. Ah be. Var ya bir can kaldı neredeyse.
Sıçrayı da koydum ama şeyi de koydum da tutuşturu da koydum da. Yetmedi herhalde.
Dive girsem ölürdüm ya.
Ya boş ver kanka. Kalsın neyin öyle, ben bir base atayım ya.
Paketi ejdere saklamaya çalışıyor.
Yukarıya oynamak istiyorum.
Ben de gel, Ordi de geliyor. Wukong da o tarafa rotate atmış olabilir. Ona göre dikkatli olun.
Rotate motate anlamam ama Ankara dikkat etsin hareketlerini.
Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Mid'den de kanka sıkıntı yok.
Bura tamam. Sıçra...
Ejder'e girelim.
Sıçramı da tutuyorum bu arada. Sıçrayı da atmadım. Girelim kanka. Bak Vuk burada.
Ya oha oğlum.
Vuk burada. Vuk uza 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 oradan değil. Kulenin arkasına geç.
Kanka şu senin tomurcukları alman lazım.
Al al al. Al benlik değil kanka. Benlik bir sorun yok yani. Üf öldüm lan. Oraya ne vurdu be?
Çok vuruyor.
Kaçın kanka, ben gelemem oraya.
Bu sıçtı vurdu da.
Ya arkadaşlar ben normalde böyle videoyu bölüp minimap büyütmem biliyorsunuz ama kusura bakmayın, gerçekten kafayı yiyecek duruma geldim ben bunu izlerken ya. Bak Ejder çıkmış. Fatih gelmiş burada Ejder'in önünde görüyorsunuz. Graves. Ben midden itleme önceliğini almışım, yukarıya doğru yürüyorum. Şimdi bot lane'e bakın. Jhin, Jinx base atıyor. Lulu soloya yürüyor. Bu iki sapsalak ne yapıyor ya? Allah aşkına bu iki sapsalak ne yapıyor? Tek yapmanız gereken lane'i kazandıktan sonra Ejder'e rotate atmak. Bir tanesi base atıyor, bir tanesi soloya yürüyor. Yani şimdi hani bu adamlara gerizekalı değil de ne diyeceğiz? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ya. Dert yandım biraz, kusura bakmayın. Videoya devam edelim.
Döverim seni. Hepinizi döverim ulan!
Abi adamlar salmıyor ya. Benim bizim support ne yapıyor?
Ben kanka Scuttle'ı çaldım. Ejder mi yapmaya çalışıyorlar?
Ben bir can çıktım. Baba bir snipe'lıyorum, görmen lazım ama bu neymiş böyle ya? Deli fişek bir snipe var kanka bu Corki'de. Buna bir de buff mı gelecek gece? <laughs> Mantıklı kardeşim.
Geliyorsa gelsin. Bak ben iki oyundur kafayı yiyeceğim. Ben bir şey aldığımda takıma dayalı takım niye benimle oynamıyor ya?
Oh yes. Neden? Köpeğe vermek lazım. Atmak çok haram.
Hadi evine aslanım. Öyle bir geliş var mı lan? Mid kule. Maymun geliyor.
Wukong geliyor mu?
Ben getirtmiyorum maymunu. Bak lane'i almıyorum. Dikkat et kanka. Maymun sana iniyor. Boom. Nasıl Corki? Öğrenmiş miyiz biraz? Dikkat edin kanka.
Nice kanka. Tüm global görevlerde suçlusu ben mi oluyorum?
<laughs> Değil mi?
Lulu, Lulu gelmez, o gelmez. Buram her yerden kafayı uzatıyor. Bunun suçlusu bensem hepiniz. Hasbinallah base atıyor lok ya. on yedi saniye ejder var, base atıyor. Oğlum sen gerizekalı mısın? Nerenin moronusunuz oğlum siz ya?
Allah. Ee, yardım.
Ya moron tam bunlar kanka. Vallahi moron. Baksana öyle.
Bana mı lan herkesten? Neyse çok büyük sattılar burada bence.
Kanka bir bok satmadılar, adamlar kazandı ya.
Olaya vermiyor kendini Metin ya.
Aa Soraka.
Sürpriz yapmak için. Nerede? Oğlum ne olmuş burada? Allah oğlum çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Sıçrasını aldım. Dön barona, aniden dön kanka.
Alabileceğiz mi lan? Ben çok low kaldım.
Vallahi de deniyoruz kanka.
Nasıl oldu o iş? Uza uza uza. Kanka gelmen lazım.
Geleyim kanka gelmesine de. Yani benim de yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ha? A, ya. Senin nihayet ya. Şu inişiyeti ayıptı. Kanka bende hayvan gibi bir hasar var. Önümde durun sadece, ölün yeter. Ben canı fullleyip geliyorum hemen. Onları kesebilirim galiba. Dayanın.
Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kestim. İki kişi ölmüş kanka. Girelim. Ya hep ya hiç bence.
Yani yapacağımız hiçbir şey yok.
Kanka smite kaçırmamaya bak.
Simay benim karım.
Benim uzamam lazım. Duramam daha fazla. <clears throat> Siz de yavaştan çıkın kanka. Var mı?
Benim low canım ya.
Keşke dönmeseydim.
G G.
Yenildik mi?
Kenan. Kenan. Ay ay Kenan. Yapma kanka yapma. Tamam bak bak üstü koridoru da itiyor. Base atmasınlar. Hadi oğlum üstte bir tane.
Al. Allah. Sıçtık. üç, iki.
Yok yok üç saniye.
Beni bir coverlasanıza kanka. Kestiniz mi? Dikkat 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 dikkat.
Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Ninjalara ninja. Devam kanka, devam devam. Devam, güzel.
Gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Rush tekli vur. Karambole düşer.
Burayı oynadık ya.
Rakip katledildi.
Çok güzel. Hatta bitir direkt ya. Uf, oğlum bu nasıl bir maç lan böyle?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<laughs> Ay. Evet arkadaşlar, bu oyunu çok kötü bir bot lane'le de olsa bir şekilde kazanmayı bildik. Aslında kazanmamızın iki temel sebebi var. Bir, kritik anlarda benim kritik hedefleri çok iyi ortadan kaldırmam. İki, Fatih'in yan koridorları sürekli itlemesi ve önde tutması. Bu şekilde yine de bu aptalları taşımayı bildik. Bu güzel maç için bize bir like bırakmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Her şeyden önce kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.